Evet doğa sever dostlar, yine doğayla iç içe bir bölgedeyiz. Bugün tanıtımını yapmak istediğimiz bitkimiz çok nadide bir bitki. Ekranda da gördüğünüz bu bitkimiz. Biz kısaca bahsedelim bulunduğumuz bölgede. Bulunduğumuz bölge Kayseri iline bağlı Develi ilçesinin, yani Erciyes'in güney tarafında Kızık köyü dediğimiz köyümüzün hemen hemen dört beş kilometre ilerisinde Kartın bölgesindeyiz. Kartın e, ismini Erciyes'in yanmış volkanik taşlarının yoğunluk oluşturduğu, bir araya geldiği höbeklerin oluşturduğu bir dağ yapısı. Bu bölgede Kartın olarak söylüyoruz. İki tane kartın var bizim bölgemizde. Ee, bunlardan bir tanesi dik kartın, diğeri de şapkalı kartın diye geçiyor. Biz şapkalı kartının eteklerindeyiz. Burada size tanıtmak istediğimiz yöre halkının kendine göre isim verdiği çok nadide bulunan bitkilerden bir tanesi. Şu anda çiçek açmış durumda. Bu görmüş olduğunuz gülün ismi bu bölgede Kartın gülü diye geçiyor. Diğer bir ismi de ayı gülü diye de burada kullanılıyor. Ama şakayık, Toros gülü diye Toroslarda da yetiştiği için orada da değişik isimlerle bilinen bir bitkimiz. Bu bölgedeki ismi ise Kartın bölgesinde olduğumuz için yöre halkı buna Kartın gülü demiş. Kartın taş yığınlarının çokça olduğu bir yer, toprağın çok az olduğu yerde çok az bir toprakta çıkan çok değerli bir bitki, koruma altındaki bir bitkimiz. Böyle bir gül açıyor bu mevsimde. Mayıs ayının, bu bizim bölgemiz için söylüyorum, Mayıs ayının on beşi ve Haziran ayının on beşine kadar bu gülü görme imkanınız var. Belli bir yere kadar araçla gelip böyle bir saatlik bir yürüyüşle doğa dostları, merak eden insanlarımız buraya gelebilir. Çok güzel bir atmosfer. Manzarası da çok güzeldir burada. Erciyes'in eteklerinde bir bölgedeyiz. Bütün doğa dostlarını buraya bekliyoruz. İnsanlar gelsin İç Anadolu bölgesinde, Develi'ye çok yakın bir bölgede böyle bir gül olduğunu da bilmelerini istiyoruz. Mutlu olun, mutlu kalın, doğayla iç içe kalın diyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.